Potink Kitap.
Merhaba sevgili Potink okurları. Bugün sizlere Charles Dickens'ın kaleme aldığı İki Şehrin Hikâyesi adlı kitabı tanıtacağız. Hepinize keyifli okumalar dileriz. Şimdi sizlerle İki Şehrin Hikâyesi adlı kitabın arka kapağını paylaşıyoruz. Paris ve Londra arasında geçen roman, Fransız devrimine giden süreçte dönemin tarihine ışık tutuyor. Charles Dickens, İki Şehrin Hikâyesi'ni yazdığım en iyi hikaye diye tanımlıyor. O günler en iyisiydi ya da en kötüsüydü. Akıl çağıydı ve aptallık çağıydı. İnançlar zamanıydı ve inançsızlar zamanıydı. Işık mevsimiydi ve karanlık mevsimiydi. Umut baharıydı ve umutsuzluk kışıydı. Yaşayabilmek için hem her şeyimiz vardı hem de hiçbir şeyimiz yoktu. Hepimiz ya doğrudan cennete gidecektik ya da cehenneme. Kısacası o günler tıpkı şimdiki gibi o kadar uzaktaydı ki kimileri iyi ve kötü şeylerin üstünlük derecelerini karşılaştırdığında o günlerin gelmiş geçmiş en iyi günler olduğunda ısrar ediyorlardı. İki Şehrin Hikâyesi şimdi Trendyol'da, Potink mağazasında ve online satış sitelerinde.
Potink Kitap.